Herkese selamlar, ben Kürşat. Bugün sizlerle beraber El Cringe adı altında mükemmel utanacağımız, mükemmel sıkılacağımız, ruhumuzun daralacağı videolar izleyeceğiz. Gerçekten neden böyle bir içeriğe çıkıyorum ya da neden böyle bir video sizlere sunuyorum, inanın hakkında hiçbir bilgim yok. Ama neden böyle şeyleri izlemeyelim, neden ruhumuzu daha fazla daraltmayalım diye düşündüm. Çünkü Lambader bana der ki böyle videoları herkes çok seviyor. Ben ve Lambader bugün sizlere gerçekten utanacağınız ve gerçekten sıkılmaktan birbirimizi yiyeceğimiz videolar izleyeceğiz. Sizleri de daha fazla sıkmadan, bu arada ben bu videoları izlemedim. Sizlerle beraber aynı anda tepki vereceğim. Asıl güzel olan kısım bu. Sizleri daha da fazla sıkmadan artık videoya geçmek istiyorum. Evet, aslına bakarsanız her şeyi bir kenara bıraktığımızda bugün Türk televizyonunda bize neler izlettiler ve biz nelere şahit olduk, bunlardan bahsedeceğim. Türk televizyonunun en cringe anları, en komik anları ve en saçma anlarıyla sizlerleyim. Tabii ki de bunları Kürşat'ın kanalından başka hiçbir yerde izleyemezdiniz. Sizler de eğer hazırsanız gerçekten hep beraber utanalım. Evet, sizler de hazırsanız ilk videomuza başlıyoruz. Videomuzun başlığı evlendirme programları. Yunus diye bir abimiz var ve e, kimle şu an şiplendiğini emin olun ben de anlamadım ama çok değişik bir şip. Erkek abimiz birazcık daha yakışıklı gözüküyor. Bir izleyelim.
Ben buraya gelecek adam değilim. Ben sizden etkilendiğim için buraya kadar geldim. Hanımefendi nasıl olacak?
El yalnız böyle.
Beni seviyor musun?
Aa, hakikaten.
Beni seviyor musun? Bana aşık mısın? Bana aşık mısın?
Başka eşim yok.
Konuşmalara bak ya.
Hale bak, hale.
Allah'ım Allah.
Gerçekten şu muhabbetleri lisede ve lise öncesi zamanlarda yapıyorduk. Hey falan filan. Abla neden böyle bir şey yapıyor? Zehra Hanım. Bu arada kadının ismi Zehra'ymış. Üzüldüm. Gerçekten bu videoyu gülmedim. Devam edelim.
Benim işimi bozuyorlar burada ya.
Mustafa.
Olacak işimi bozuyorsunuz abi.
Tamam Mustafa, sakin ol.
Olacak işimi bozuyorsunuz burada ya. Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Allah belamı versin var ya. Şu an kamera arkasında şu an sadece şunu söylemek istiyorum. Bana neden böyle videolar izletiyorsunuz? Benim psikolojim bozulsun diye değil mi? Daha beter olayım. Kafamı keseyim. Kolum, kollarımı keseyim diye. İzlerken gerçekten utandığım ve şu an bu videoyu çekmekle çekiniyorum yani, anladınız mı? Gerçekten. Ve Mustafa neden evlenmek istiyor ve neden ağlıyor? Devam. Bir de isyan ediyor, gariptir ki yani. Vallahi billahi.
Buket kaçtı mı kaçırıldı mı?
Kaçırın.
Buket
Hayır, ben bunu izleyemem. Allah belamı versin, bak ağzımdan tükürükler fışkırıyor. Elleme, bırak, her şeyi bırak, olduğu gibi kalsın. İki sevgili on bir aydır kayıp, gene televizyon tarihinin en mağaraları, en pislikleriyle karşınızdayım. Gerçekten pislik diyorum ama yani ah, izlerken anlayacaksınız. Bir izleyelim.
soruyorum.
Demet.
Aman Demet.
Canım kız. Abla ay kısılır mı?
Ha?
Şimdi
Kaçtı mı kaçırıldı mı sence?
Demet.
Kız kaçtı mı kaçırıldı mı? Annenin isyanı buna ve bir televizyon programına katılıyorlar ve şimdi bunun olup olmadığını hemen anlıyoruz.
Bunlarla beraber benim de şüphemi alıyorsun. Cevap kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de.
Bak, baba çok sinirli bu arada. Baba aşırı sinirli.
Söylemesen de.
Gidiyorsun. Bitti Ya
Gidiyorsun. Bak bu kurgu. Eğer ki evde böyle bir şey konuşmamışlarsa ben de en adiyim. Bak izle, kadına bak, böyle bayıldı.
Peki.
Sus sus sus. Yapacağınızı geçmişin amına koyayım ben.
Allah belanızı vermesin. Neden? Tek bir şey söylemek istiyorum gerçekten. Televizyona bakıp üzülüyorum. Gerçekten. Evet, belki bunlar eski zamanda çok popüler olabilir ama dayı masaya falan çıktı az önce. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama olaylar çok karıştı. Kadının birisi diyor ki oradan yayını keselim falan. Devam, burayı unut burayı unutalım. Evet, şimdi geldik en güzel kısımlardan birine. Mama yiyoruz programın ismi. Siz benim beynimdeki lobları nereden biliyorsunuz? Evet.
Lop olduğunu bilmiyorum.
Beynimde lop olduğunu bilmiyorum diyor kadın.
Yani benim beynimde lop var mı yok mu? Nereden? Hani beynimde lop varmış. Var mı öyle bir şey?
Yani zeki insanlarda iki lob vardır derler. Hatta Cem Yılmaz bayağı
O zaman bende beş lop var.
Bende yirmi tane lop var. Bu videodan sonra. Yemin ederim.
Gerginliğinizin sebebi ben senmişim. Ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım.
Yaprağım mı?
Ee, yani Ya ben seni sevdiğim için öyle söylüyorum.
Yaprağım derken ben o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
Tamam yaprak.
Yaprak! Kızımın adını, oğlumun ismini kesinlikle Yaprak koymayacağım. Bu kesinleşti.
Sevdiğim için diyorum ki yani benim yüzümden.
Ah!
Güzel gözüküyorsun Bahar'cığım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kadın o kadar içten, o kadar gerçekten ağlıyor ki elli bin lira kazandı diye bütün yüreğini orada bıraktı. Gerçekten bu kadın onu hak etmiş ama asla böyle de ağlamam yani.
Ters.
Ee, çok fazla sporsun Bahar ve ellerini göremiyorum. Ellerin nerede bu arada?
Bir şey söyleyeceğim. Biri gerçekten cevabı hak eden bir soru soracak mı ya da ben sadece teşekkür mü etmeliyim?
Hayır, cevabını verebilirsin.
Teşekkür ederim.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Bir daha.
Seviyorum!
Ben de seni sevgilim.
Sevgili. Ah, keşke benim de sevdiğim bir kız olsa da sevgilime böyle bu şekilde açılsam. Gerçekten çok mutlu olurdum. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bu video bir an önce bitmeli. Bir an önce bitirelim bu videoyu. Devam edelim.
Aycan lütfen gör. Aycan.
Bu sene seksen milyonmuş galiba büyük ikramiye. E, ülkenin nüfusu da seksen milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım.
Birer.
Ülke biraz şahlanırdı en azından.
Neden? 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 Hayır, böyle şeyler duymamalıyız. Devam.
Kalkmış çok bilmiş diyorsun. Sen annene çok bilmiş diyor musun?
Ne alaka şimdi? Annemle bu sofrada ne alaka?
Hayır.
Ne alaka? Şimdi bu konunun benimle ne alakası var? Annemle ne alaka?
Şu an bu sofradaysak eğer sen benim annemden bana bahsedemezsin, tamam?
Daha fazla dayanamayacağım. Bitti. Yemin ederim. Kamera arkasında da şunu söylüyorum. Lütfen bana bu tarzda böyle videolar çekmeyi gerçekten reddediyorum. Yeter artık. El Cringe'in bu haftaki bölümü tamamen televizyon programlarıydı ve böyle bir şeyle bir daha karşılaşmak istemiyorum. Gerçekten kamera arkasından söylüyorum. Lanet olası zenci. Lütfen bana bir daha böyle videolar hazırlama. Bir sonraki videonun kesinlikle konusunu sizler belirleyin. Alta yorumlara yazın. El Cringe'in kesinlikle programlarını sizler belirleyin istiyorum. Yani izlerken utanacağım ve sıkılacağım videoları izlemek istiyorum. Fazla utandım ama bu videoda. Yani gereksiz utandım. Neyse, El Cringe videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız, daha farklı konseptlerde görmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve önümüzdeki hafta hangi cringe videoyu izlememizi istiyorsanız bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, ben gidiyorum. See you again later. Şimdi ben böyle havalı çıktım ya, sen onu havalı koyacak mı? İşte bak, hiçbir yerde yok.